Buldan ilçemiz Turhan'da üzümüyle ün yapmış durumda. Türkiye'de ilk çekirdeksiz ve süperior üzümünün üretildiği memleket. Biraz önce çiftçi arkadaşlarımız da görüştü, konuştu. Bölgemizde işlemesiz tarımı, yani toprak işlemeden üretim tarımını teşvik ediyoruz. File sistemini teşvik ediyoruz. Bunların sayesinde daha az ilaç kullanılıyor. Özellikle bugün bu görmüş olduğumuz üzüm erkenci bir çeşit, Sultaniye'den önce gelen bir çeşitimiz, süperior çeşidi dediğimiz bir çeşit. Tad oranı ve aroması, tadı biraz daha az ama aroması çok harika bir üzüm. Özellikle şeker hastalarının gönül rahatlığıyla yiyebileceği bir üzüm. Bu sene yani her geçen gün iklimlerdeki değişiklik üretimi sıkıntıya sokuyor. Çok şükür bölgemiz ülkemize nazaran daha az afetlerden e, oluştu. Bu sene e, diğer bölgelere göre e, sıkıntımız daha az ama susuzluk her geçen gün artıyor. E, arkadaşlarımızın belirttiği gibi bu sisteme geçersek e, file sistemine, efendim söyleyeyim arazinin sürülmeme sistemine daha az su veriyorlar. Kalitede gördüğünüz gibi hiçbir eksiklik yok. Gayet güzel. Ee, onun için dediğim gibi yine tekrar ediyorum, daha az ilaç kullanılıyor. Vatandaşlarımızın ve insanlarımızın gönül rahatlığıyla yiyebileceği bir üzüm. Ee, çiftçilerimize hayırlı bir sezon diliyoruz. Yani e, üretmek güzel bir şey. Yani onun için biz Ziraat Odası olarak, Buldan Ziraat Odası olarak üretimde her türlü desteği ve teşviği vermeye çalışıyoruz. Ee, Tarım İlçe Müdürlüğümüzün elemanları sık sık bölge arazilerini geziyorlar, tavsiyelerde bulunuyorlar. İşte e, fenomen tuzaklarla gerekli kontroller yapılıyor. Dediğim gibi yani insanlarımızın gönül rahatlığıyla yiyebileceği bir ürün yetiştiriyoruz. Memleketimize ve çiftçilerimize sezon hayırlı olsun.